Arkadaşlar herkese günaydın. YouTube videomun ilk vlog videosu olacak bu. Uzun zaman sonra YouTube'a tekrardan video yükleme kararını verdim. Antrenman videoları çekiyordum aslında eğitim olarak ama YouTube'da ilerlemek biraz sabır ve istikrar istiyor aslında. Devamlı çekim, devamlı orada bulunmak gerekiyor. Bunu da biraz sürdürmek istedim şimdi artık. Bakalım nasıl olacak benim için de ben de bilmiyorum. İlk vlog videom olacak. Beslenmemle başlayacağım. Beslenmemde yine zaten klasik olan öğünlerimle başlıyorum. Yumurta, lor peyniri, yeşillik, pirinç tabii ki olmazsa olmaz karbonhidrat. Sonrasında ara öğünlerim derken antrenman öncesi küçük bir atıştırmalık, sonrasında antrenman, antrenman sonrası öğün, sonrasında da zaten gün içindeki genel su içimi, vitaminler olsun. Öyle ilerliyorum. Gösterebildiğim kadar göstereceğim size bunları. Ben yemeği hazırlamaya başlayacağım. İlk öğünümü. Görüşürüz. Pilav oluyor. Pilavın yanına hemen yumurta hazırladım. Bunları da servis edeceğim. Pilav olduğunda görüşürüz. Yemeklerimi servis ettim. Şimdi pirincimiz var. Yumurtamız var, lor peynirli. Taze sıkılmış meyve suyumuz var. Muz var. Bir bardak da su var. Güne ilk başlangıç böyle. Vitaminleri de yemek bittikten sonra alacağım. Ben yemeğe geçiyorum. Salona geçerken de görüşürüz. Bugün dersler ve antrenman var. Bölüm bölüm atacağım. Salona geldik. Kahvemi alacağım. Sonrasında biraz sohbet edebiliriz. Kahvemizi aldık. Salondayım. Bugünkü antrenman içeriği aslında planche üzerine olacak. Statik anlamda daha da kuvvetlenmek istiyorum. Sürdürebilmek istiyorum hareketleri. Presler olsun, push-up'lar olsun. Derslerimi veriyorum gün içerisinde. Bugün de grup derslerim de var. Tam ara saatte bir antrenman yapacağım. Antrenmanda size olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Antrenman içeriğinde daha demin bahsettiğim gibi planche, front lever, direkt izole hareketler de olacak, asistan hareketlerim. Onlarla ilerleyeceğim. Bakalım. Korsan. Pis, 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 pis. Korsan. Burada da korsan var. Salonun kedisi, maskot. Bir gözü olmadığı için adı Korsan kaldı. Pis, pis, pis.
Hep kendini sevdiriyor ya. <laughs> Bir gün buraya pıt diye düştü. Tam şuraya uyurken sersemledi bir tık. Daha düşmüyor. <laughs> Antrenman öncesindeki öğünümü hazırladım. Yulaf, protein tozu, biraz olsun hurmalı bir çikolata. İçinde yine protein olan. Grup dersini de şimdi verdim. Bu yemeğim bittikten sonra da yaklaşık 1-2 saat sonra da antrenmana başlayacağım. Görüşürüz. Antrenmanda uygulayacağım programı tahtaya yazdım. Şimdi size bunu göstereceğim. Programda tamamen ilk setup skill üzerine olacak ve bu şekilde ilerleyeceğim. Sonrasında kuvvet kısmına geçeceğim ve asistan hareketlerle devam edeceğim. Programı gösterecek olursam ısınmayla başlayacağız. L-sit, planche hareketlerinde devamlılık sağlayacağım. Artı bir press yapacağım. Bunu 5 set uygulayacağım. Sonrasında da 2 kg 2 kilogramla full planche max süreler deneyeceğim. Artık her set farklı farklı olacak. Sonrasında da band ile push-up'lar uygulayacağım. 5-10 tekrar olacak şekilde. O da 5 set. Total hepsi 5 set zaten. Front lever ve back lever olacak şekilde de program böyle. İlk kayda değer en verimli olacağım program bu kısım olacak benim için ve bu kısım ikisi benim için çok önemli. Band ile push-up yapacağım için hareketteki form bunlardaki gibi kuvvetimi alacağı için, biraz olsun dengeleyeceği için daha rahat hissettirecek bu. Daha sonraki kuvvetim için. Bunlar zaten ana destek, yani ana yer burası olduğu için benim buralarda benim için biraz daha işin daha basit hali olacak açıkçası. Sonrasında da kuvvet kısmına geçeceğim. Handstand push-up ekleyeceğim. Bir tane de chin-up ekleyeceğim. İkili gideceğim. Sonrasında da biceps curl, ağırlıklı biceps curl ile antrenmanı sonlandıracağım. Ben hazırlanıp hemen geliyorum. Isınmayı yaptım. Şimdi straddle presslerle bir tane de push-up uygulayıp bir deneme tekrarları yapacağım. Sonrasında tahtada göstermiş olduğum hareketlere geçeceğim. Şimdi tahtada göstermiş olduğum hareketlerle devam edeceğiz. Bakalım.
Etkili oldu. Birinci setim bitti. Bundan toplam 5 set yapacağım. Diğer setlerde görüşmek üzere. Set arası SM sekansı. Forrest. <laughs> 5 set de bitti. Şimdi 2 kilogram ile max full planche kalmaya çalışacağım. Bu da 5 set olacak şekilde göstereyim size. Ayaklarda 2 kilo. Hareketlerle birlikte kalacağız. Başlayabiliriz. Oldukça yoruyor. Sinir sistemimi böyle adapte etmem lazım. İlk setup'ın üstüne bu biraz yorucu açıkçası. Bakalım. Sıra bant destekli planche push-up'lar straddle pozisyonda deneyeceğim, açık pozisyonda. Toplamda 5 tekrar yapmaya çalışacağım. Bu da 5 set olacak şekilde. En ince bant 0,5 kilo. Olabildiğince bütün yükümü alıyor. O yönden bayağı etkili oluyor benim için. Sıradaki egzersizleri uyguladıktan sonra antrenmanın geri kalan kısmı olacak. Şimdi front lever hareketleriyle devam edeceğim. Sonra back lever, sonrasında da ilk başta bahsettiğim gibi handstand push-up ve biceps curl ile bitireceğim. Az önce front lever'ı bitirdim. Back lever'ı da bitirdim. Back lever'ı çekmedim. Handstand push-up'ı çekmedim. İkisini bitirdim. Son biceps curl'üm kaldı. Onu çok ağır gireceğim. Onu çekeceğim. Sonra zaten antrenmanın bittiği an olacak. Biceps curl'e geçiyorum. Biceps curl toplam 5 tekrar. Toplamda 40 kilo.
3 set böyle, sonra bitiriyorum. Bitirdikten sonra da görüşürüz. Evet, eve geldim. Eşim fırın patates tavuk yapıyor. Birlikte yiyeceğiz. Kendisi gözükmek istemiyor kameraya. Bugünlük bu kadardı. Her şey için teşekkürler. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa da alt bölüme yazabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.